Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Hem vegan hem alerjisi olanlar için efsane alternatif pirinç yoğurdu yapıyoruz. Herkese merhaba, mutfağıma hoş geldiniz. Daha önce sizinle badem yoğurdu tarifini paylaşmıştım. Bizim gibi süt ürünlerine alerjisi olanların kuru yemişe de alerjisini düşününce pirinç yoğurdunu da paylaşmak istedim. Süt ürünlerine alerjisi olanlar için pirinç yoğurdunda alternatif olacağını düşünüyorum. Pirinç yoğurdu tarifimizde gerekli malzemelerimiz 1 çay bardağı pirinç, 2 yemek kaşığı zeytinyağı, yarım limonun suyu, 1 çay kaşığı da tuz. Pirinç yoğurduna en son kıvam verirken kendinize göre güzel sonuç alabilmeniz için damak zevkinize göre limonda, zeytinyağında veya tuzda ekleme veya azaltma yapabilirsiniz. Hadi o zaman geçelim tarife. Pirinçleri nişastası çıkana kadar iyice yıkadıktan sonra tencereme alıyorum. Üzerine 5 çay bardağı su ekliyorum. Suyu da ekledikten sonra iyice pişip lapa kıvamına gelene kadar pirinçleri pişiriyoruz. Pirinçleri iyice pişirdim. Sonrasında süzdüm. Suyunu da çay bardağına doldurdum. Şimdi kıvam verirken azar azar ekleyeceğim. İyice soğuttuktan sonra üzerine zeytinyağını ekliyorum. Limon suyunu ekliyorum. Başta da dediğim gibi zeytinyağı ve limon suyunu damak zevkinize göre ayarlayabilirsiniz. Ekşi tat seviyorsanız daha fazla limon suyu, akışkan bir tat seviyorsanız zeytinyağı ve su oranını arttırabilirsiniz. Tuzu ekliyorum. Biraz pirincin suyundan ekliyorum. Şöyle yarısına kadar ekledim. Eğer pirincin suyu kalmadıysa normal suda ekleyebilirsiniz. Şimdi pürüzsüz olana kadar blenderdan geçireceğim. Görüyorsunuz kıvamı bayağı yoğun. Geri kalan suyu da ekliyorum. Pirinç yoğurdunu iyice blenderdan geçirdim. Şu an kıvamı şu şekilde oldu. Bekleyince daha da katılaşacağı için ben biraz daha su eklemeye karar verdim. Yarım çay bardağı kadar su ekliyorum. Tekrardan blenderdan geçiriyorum. Ve artık son kıvamı bu şekilde oldu. Zaten bekleyince de katılaşacak. Katı değil de daha akışkan seviyorsanız biraz daha su ekleyebilirsiniz. Yoğurdumu kabıma alıyorum. Kapağını da kapattım. Bu şekilde buzdolabına kaldırıyorum. En az 2-3 saat buzdolabında bekleteceğiz. Sonra servis için hazır. Pirinç yoğurdumuz servis için hazır. Mutlaka sarımsaklı da deneyin derim. Şimdiden deneyecek olanlara afiyet olsun. Kanalıma abone olup bildirimlerinizi açmayı unutmayın lütfen. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.